Ayrı bir keder.
Ev alana girmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Mayın öldüm son sözümüzdü, bir daha vurdular.
Serhildan serçiyan hey berxudan avazından, Serhildan serçiyan hey berxudan avazından. Dengi xorta xweşte min hele denge keçê dilovan, Dengi xorta xweşte min hele denge keçê dilovan. Serhildan, berxudan, serhildan jiyane, hey hey berxudan jiyane. Serhildan jiyane, serhildan, berxudan, serhildan jiyane, hey hey berxudan jiyane, serhildan jiyane.
Sevgili dostlar, ümit ediyoruz ki Tertip Komitesi'nin de iki gün önceden ilan ettiği gibi Taksim dışında son bir Mayıs'ımızı kutluyoruz İstanbul'da. Tarihsel olarak bir Mayıs alanı olduğunu yıllardır ilan ettiğimiz Taksim Meydanı'nda bir dahaki yıl elbette özgürlük içerisinde buluşacağız. Alana ulaşmakta bin bir zorluk çeken dostlarımız yetmiyormuş gibi bir yandan da sadece fikirlerini ifade ettikleri, ellerinde taşıdıkları, şiarlarını yazdıkları pankartları nedeniyle gözaltı işlemleri yapılmakta. Elbette demokratik bir ülkeyi kendi ellerimizle kuracağız ve özgür bir Mayıs'ları Taksim Meydanı'nda hep birlikte kutlayacağımız günlere yürüyoruz.
Yeşerip
Sol Parti alana giriyor.
Yanıyor içe içe baştan ayağa yürek. Yanağında bir gülüş umudu büyüterek. Daha yeni başladı bir çağı ateşledi. Yeni yetme ömrünü ömrüme bağışladı. En güzel çocuklar gidiyorsa zamansız, yürekte bu fırtına sürer amansız. En güzel çocuklar gidiyorsa zamansız, yürekte bu fırtına sürer amansız.
Çağdaş Erzurum Dernekleri Federasyonu yanımızda bir Mayıs alanında yan yanayız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Çağrı grubu alana giriyor. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Hoş geldiniz.
Evde zor tutulan
Sevgili dostlar, özellikle Kartal yönünden girişin yavaşladığı dikkatinizi çekmiştir. On binlerce dostumuz dışarıda alana girmek için bekliyor. Emniyet alana girişi sadece iki tane kapıyla sınırlamış durumda. Maalesef girişi yavaşlattılar. Dünyada örneklerini gördüğümüz gibi en merkezi meydanlarda, en özgür koşullarda bir dahaki bir Mayıs'ta en görkemli şekilde kutlayacağımız günlere yürüyeceğimizi bir kere daha buradan bütün engellemeleri yapanlara, şehri yönetenlere ve emniyete buradan haykırmak istiyoruz. Hiçbir engel bir Mayıs iki bin yirmi üçü de milyonluk görkemiyle kutlamamızı engelleyemeyecek.
Mücadelemiz sandığınızdan daha da büyük diyen anarşistler geliyor. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ay sure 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 xemla çolê meg sore. Ay sure sure sure.
Halk değerliler, bir Mayıs alanına giriyor. Hoş geldiniz sevgili dostlar. Hoş geldiniz bir Mayıs alanına.
Milli çandi zebeşe tevgindore.
Şehitlerimizin anneleri aramızda. on Ekim Barış Derneği aileler aramızda. bir Mayıs alanına hoş geldiniz dostlar. Sevgili anneler, sevgili babalar. Hoş geldiniz.
Yes, biye, perçelas biye, has biye, xemla bas biye, le çandi le çandi, zebeşe tevher biye. Le çandi le çandi, zebeş peda peda, ay peda peda peda, temi min la peda, ay peda peda peda, aşık ketiye rida. Mercan mercan mercane mercane xwedê temket kurbane mercane mercan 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 mercane mercane ay xwedê temket kurbane mercane mercan.